Kim bunu bir kere söylese. Yani yüz kere lüzum yok yani. Bir kere de bile elli söyle, yüz söyle. O fazlasını efendim zararı yok, faydası var. Kütübe lehu hamsu hisal. Beş haslet yazılacak ona. Kütübe mine zâkirînallâhe kesîrâ. Allah'ı çok zikredenler var ya Kur'an-ı Kerim'de. Ve zâkirînallâhe kesîrâ ve zâkirâti addallâhu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlara Rabbim büyük bir mağfiret ve büyük bir ecir hazırladı ayetindekilere dahil oluyor. Onların listesine yazılıyor. Bir kere söyleyen. Ve kâne eftala min zikri billeyl ve nehâr. Gece gündüz zikretmekten daha faziletli zikirler diye başlık attım. Sayfa doksan dört. Bir adam yirmi dört saat uyumadan, yemeden, içmeden zikretti. yirmi dört saat sıralı la ilahe illallah, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber. Bir adam da bu deminki zikri bir kere yaptı. Hangisi daha faziletli olur? Bu bir kere yapan daha faziletli olur. Bu yirmi dört saat yaptı. Yaptı ama bu dedi ki Allah'ın bildikleri kadar, tarttıkları kadar efendim ve Allah'ın bildiklerinin dolusunca ve ağırlığınca dedi. E bu ne oldu? yirmi dört saati koysam buraya belli sayı çıkar. Ama Allah'ın bildiklerinde sayısız çıkar.